Dark Souls oynamaya devam ediyoruz. Dark Souls iki oynamaya devam ediyoruz. Bu bölüm ilk bölüme nazaran biraz daha kısa sürecek. Hele gene ilk denemede boss'u geçersek ooo demeyin keyfime arkadaşlar. Hadi bakalım. Üçüncü, dördüncü bölümler kısa sürecek. Beşinci bölümde biraz uğraşacağız tabii ki. Ee, ama işimiz uğraşmak. Gidelim bakalım. Lan ben o şeyden koyacaktım. Yapacaktım kılıca, yapmadım. Evet arkadaşlar, şimdi burada bu bölümde artık direkt boss'a gideceğiz yani. Şuradan çıkacağız. Hop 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 hop. Öldürmeyin yalnız, döverim bak. Oh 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 oh. Acıdı. Acıttınız be. Ya arkadaş vallahi billahi canımı sıkmaya başladın ama ha, yeter bak. İki tane Estus içirtti bana ya. Şurada bir şeyler vardı. Şundan bir kurtulak. Şu tepedeki dayıdan da bir kurtulak. Onun arkasında önemli olan bir şey var. Onu alacağız. İnşallah ölmeyiz. Sıra bende. Tamam. Bu da gitti. Halberd. Aha! Bu nereden geldi ya? Şu kılıcın üstünden düşmeyelim de. Şimdi arkadaşlar. Şuraya bir şunları koyalım. Estus Flask yerine bunları kullansaydık daha iyi olacaktı be. Bu kapıyı açıyoruz. Soldier Key'i bir önceki boss'tan aldık. Şunu bir halledelim. Abo. Tamam, birinden kurtulduk. Lan arkadaş bir dur ya. Başlarım senin kalkanına ha. Gel lan. Allah. Lan. Şuradan bir life gem kullanak. Şimdi bu boss'a şu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Çıplak gideceğim. Buradan gidemiyoruz. <laughs> Bu Dark Souls ikide bayağı bir espri var arkadaşlar. Şöyle bazı yerler var hiç gidilmiyor.
Hareketlerim hızlı olsun diye arkadaşlar. Hatta şunu da bir şey yapalım. Boss'a girmeden önce. Bu kapının arkasında boss var. Şunu da bir kullanalım. Haydi gidiyoruz. Büyü efekti verdik kılıcımıza. İnşallah boss'u geçeceğiz. Perseer. Yuvarlana yuvarlana geçmemiz gerekiyor bu boss'tan arkadaşlar. Eğer ilk denemede geçersek ikinci bölümde bitecek. Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. Yalnız o vurdu, ben vuramadım. Tamam, büyüye, büyü efektine karşı zayıfmış. Lan. Tamam, dokundurduk gene ucundan. Çabuk. Ay, olmadı. Olmadı arkadaşlar. Evet, YouTube'dakiler için bir saniye sonra boss'u geçeceğiz. Ya kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu ya. Neyse. Evet, bir saniye sonra geçeceğiz boss'u. Evet arkadaşlar, yeni denemedeyiz. Bur sıyırdı. Ya canımı sıkacak şimdi no damage'la geçeceğim. Allah geberteceğim o boss'u ya. Ya bırakın. Allah Allah, vurmaya da başladılar ha. Gel lan. Bin tane ruhta kaldı orada. Bunu alsak artık pek bir işe yaramayacak. Gel gel.
Allah. Hı hı. Tabii. Hep sen, hep sen olmaz. Koçum, bunu sana öğretmediler mi? Hep sen, hep sen olmaz. Nasıl bir atak yapıyor lan o? Ya. No damage yapacaktım ben ya. Gel gel. İç çabuk iç. Çabuk iç. Ha. Buradan da artık öldüremez herhalde. Yallah. Ay. Öldürme, ne olur öldürme. Lanet verdi. Allah. Yeter ya. Neyse, no damage olmadı ama en azından boss'u geçtik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu boss'un arkasında bir bölge açıldı. O bölgeye bir gideceğiz. Öncelikle ay düşmeyelim de.
Nothing happened dedi. Bir şey olmadı dedi. Neden bir şey olmadı lan burada? Allah Allah. Burada bir şey olması gerekiyordu. Ha, şuradan mı? Şu bölgeye bir gideceğiz. Daha sonra tekrar geri geleceğiz arkadaşlar. En azından bölgemiz açılsın. Ya ben gender female nasıl seçtim ya? Aman neyse. Şimdi olsun. Lost Bastille bölgesini açtık. Ama tabii bir sonraki gitmemiz gereken bölge burası değil. Şimdi bir dönelim geri. Şuradan bir levellerimizi atlayalım. Nerede o be?
See, lest this.
Level up. Tamam. İstediğim yere geldi bu. Çok güçlü oldu. Gerçekten güçlü olduk. Şimdi Great Sword bulduğumuzda şey yapacağız. Bu item Falcon var, Spear var, bilmem ne var. Reinforce Weapon diyelim. Bunu Large Stand şart istiyor. D'ymiş, bu neymiş? E'ymiş. E şuna bir oynayalım bakalım. Bu item
I'll be around if you make it back.
alamıyoruz. Aman neyse. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.